Alix Avien markası kompakt bir fondöten çıkardı arkadaşlar. Cushon şeklinde. Çok fazla denememi isteyen oldu. Çünkü aslında bu Shiseido'ya muadil olarak gösteriliyor. Elimde ikisi de var. İkisini böyle biraz karşılaştıralım istiyorum. Alix Avien'i full yüzüme uygulayacağım. Eğer Shiseido'nun incelemesini de isterseniz mutlaka aşağıya yazın. İkisinin de açık rengi var elimde. Bir elimde göstereyim. Hani renk farkına bir bakın. Bu arada paketlemeler aynı. Alix Avien'i hiç kullanmadım. Süngeri bile aynı. Shiseido'nun da süngeri aynı. Paketlemesi, her şeyi aynı. Yani birebir. Sadece renkleri farklı. Bu Shiseido. Bu ürünler makyaj yapmayan, normal, karma, çok kuru ciltleri mutlaka nemlendirmesi gerekiyor. Biraz böyle pırıl pırıl da sağlıklı da gösteriyor cildi. Ama lekelenmeye müsait ciltler için gerçekten çok başarılı ürünler. Kapatıcı bile kullanmanıza gerek kalmıyor. Sanki Alix avien bir tık daha açık gibi geldi ama sanki Shiseido'nun kapatıcılığı bir tık daha fazla. Alix Avien'in şurada Alix avien var. Burada Shiseido var. Şimdi yüzümde bakacağız. Ya çok benziyorlar. Sadece kapatıcılıkları bir tık farklı gibi. Başlayalım bakalım. Bu tarz krem formda ürünleri arkadaşlar uygulamadan önce eğer çok kuruysa cildiniz mutlaka nemlendirin. Her ne kadar böyle parlak bitişli, çok kuru cilt ürünü gibi gözükse de aslında bunlar daha normal, kuruya dönük karma cilt ürünü oluyorlar. Bunları kapatıcı gibi de kullanabiliyorsunuz. Ya benim izlenimim şu an için şu şekilde. Shiseido bir tık daha kapatıcı. Acaba diğer yarısını Shiseido uygulasam mı ya? Uygulayayım bence. Sadece tahmin ettiğim gibi şu an işte retinol kullandığım için kuru olan yerler biraz daha kuru gözüküyor. Ama uygulaması çok kolay. Gözenekleri ekstra olarak belli etmedi. Bence şu an bakın şuraya göre hani kendi cildim çok güzel. Mezoterapi yaptırmışım gibi duruyor. Şimdi Shiseido'yu sürelim bakalım. Aradaki farkı tam göreceğiz. Hmm. Bu bir tık daha kapatıcı. Shiseido bir tık daha az kuruluk belli ediyor arkadaşlar. Bir ton daha açık. Burası daha iyi kapandı. Gözenek blurlaması da bir tık daha iyi. Burası daha doğal oldu. Ama şimdi şöyle düşünelim. Evet, Shiseido'yu seviyorum. Renk konusunda Shiseido'yu tercih ederim. Gözenek blurlama konusunda yine kuru ciltle anlaşma konusunda gene. Ama özellikle mesela karma cilt, kuruya dönük karma cilt Alix Avien'i sever. Bence cildi parlak gösterme, canlı gösterme arasında aralarında hiçbir fark yok. Onu da belirteyim. Bence ikisini de tercih edebilirsiniz ya. İnanılmaz radikal bir fark yok yani. Tercihinizi yapın arkadaşlar. Vallahi karar veremedim. Kararı size bırakıyorum bu sefer.